Dünyaya meydan okuma evlat. Dünyaya meydan okuma evlat. Sen dünyadan büyük değilsin. Sen dünyadan büyük değilsin. Sanma yaşarsın sonsuza dek. Sanma yaşarsın sonsuza dek. Bir gün nalları dikersin evlat. Bir gün nalları dikersin evlat. Ne para ne pul adam etmez. Ne para ne pul adam etmez. İnsanı adam eden aklındır evlat. İnsanı adam eden akıldır evlat. Ne inancın ne din ne de başka şey. Ne inancın ne din ne de başka şey. Seni insan eden vicdandır evlat. Seni insan eden vicdandır evlat. Arkadaşlar merhaba. Ben Recep R. Avrupa'dan bildiriyorum.
Bu benim ilk videom ve ilk videoda biraz heyecanlıyım. O yüzden kusuruma bakmayın. Size Avrupa'daki Türklerin nasıl yaşadıklarını anlatacağım. Hani Türkiye'de e, görüp de konuştuklarınız var ya, sürekli kendilerini e, büyük göstermeye çalışanlar. İşte onlardan, e, onların aslında Avrupa'da nasıl yaşadıklarını ve bilmediğiniz pek çok gerçeği anlatacağım. Ama şimdi Türk Türklerin Avrupa'daki nasıl e, yaşamlarına gelmeden önce Avrupa'daki sistemi anlatmanın çok daha doğru olduğuna inanıyorum. Bu yüzden Avrupa'daki sistemi size bölümler halinde anlatacağım. Bu ilk videoda yaklaşık yirmi dakika falan sürecek. Bu ilk yirmi dakikalık videoda e, Avrupa'daki çalışma yöntemlerini anlatacağım. E, aslında Avrupa'da iki türlü çalışabiliyorsunuz. Part time, full time. Ben buna bir de e, üçüncü bir çalışma yöntemi ekledim. Genelde bizim Türklerin çok kullandığı bir yöntem kaçak çalışma yöntemi diye. Part time, full time and kaçak çalışma yöntemi. Şimdi önce e, part time çalışma yönteminin detaylarını vereceğim ve bunun faydalarını e, ve zararlarını anlatacağım. Daha sonra full time'a geçeceğim. Full part time çalışma yöntemi e, İngiltere'de e, haftada on altı saat çalışabiliyorsunuz. Devlet size on altı saat çalışma hakkı veriyor ve part time denilen şey haftada on altı saat çalışıyorsunuz. E, ve devlet sizin insanca yaşamanız için gereken parayı ekstra olarak size veriyor. Sistem şöyle çalışıyor. Ee, kısaca anlatayım. Diyelim ki siz haftada on altı saat çalışıyorsunuz ve elinize geçen para yüz elli pound. Devlet bir e, liste yapıyor. Diyor ki sizin insanca yaşayabilmeniz için gerekli olan para haftada dört yüz pound. Sen haftada ne kazanıyorsun? Haftada yüz elli pound kazanıyorsun. Devlet sana diyor ki kardeşim diyor, sen diyor e, yeterli yaşamak için, insanca yaşamak için gerekli olan parayı kazanamadığın için ben sana haftada iki yüz elli pound da ekstradan para ödüyorum, ödeyeceğim diyor. Yani yüz elli pound diyelim çalıştığınız iş yerinden alıyorsanız devlet size işte insanca yaşama sınırını hesaplıyor. üç yüz olur, dört yüz pound olur. Diyelim ki dört yüz pound. Devlet size diyor ki iki yüz elli pound da ben size her hafta vereceğim ve sizin insanca yaşamanızı sağlamış olacağım diyor. Ee, Part-time çalıştığınız süre içinde hem devletten yardım alıyorsunuz hem de diyelim ki kursa gittiniz, İngilizce kursuna gittiniz ya da e, başka bir kursa gittiniz, sertifikaya ihtiyacınız var. O sertifika için ödenmesi gereken parayı da ödemiyorsunuz. Yani part-time çalıştığınızda pek çok avantajınız var, dezavantajların yanında. Diyelim ki gözlüğünüzü değiştireceksiniz. E, optician'a gittiniz, gözlük e, alacaksınız. E, parasını sizin adınıza devlet ödüyor. Yani part-time çalışmanın çok büyük faydaları var ama e, devletten sürekli yardım almak zorundasınız ve devlete sürekli e, muhtaç içinde olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Eskiden e, bu e, devletin yardımları çok daha rahat veriliyordu ama son krizden sonra devlet tamamen, e, özellikle David Cameron'ın başbakanlığından sonra devlet İngiltere'de tamamen yardımlar konusunda tamamen değişmiş durumda. E, yardım gene veriyor ama bu öyle eski kadar kolay değil. E, araştırıyor, soruşturuyor. Şimdi part-time çalıştığınızda e, devlet size ekstra yardım veriyor ama e, kazandığınız parayı bankada devlet görüyor. Yani on altı saatten fazla çalıştığınızda e, bir vergi ödemiyorsunuz. İki, sizi çalıştıran iş yeri de vergi ödemiyor. Dolayısıyla e, hem iş yerinin tercihi e, sizi part-time çalıştırmak oluyor, hem de çalışan kişi olarak siz part-time çalışıyormuş gibi görünüyorsunuz ya da çalışıyorsunuz. Ekstradan hiç çalışmadan iki yüz iki yüz elli pound haftada para alıyorsunuz. E, ama part-time e, devletten yardım aldığınız süre içinde e, bunun dezavantajları ne diye soracak olursanız ben hemen söyleyeyim. Birincisi, e, devlet sizin özgürlüğünüzü satın alıyor. Yani e, devlet size para ödediğinde e, devlet sizi aynı zamanda kontrol da ediyor. Yani bankaya ekstradan para kazandığınızda o parayı bankaya yatıramıyorsunuz. Bankada gösteremiyorsunuz. Sürekli evde saklamak zorunda kalı-, kalıyorsunuz. E, yurt dışına tatile gittiğinizde devlet size on günden fazla tatil hakkı tanımıyor. Yani o, on, on günden fazla tatil yaptığınızda devlet diyor ki kardeşim senin kazandığın para bu. Bu kadar tatil yapacak parayı nereden buldun? Şimdi part-time çalış, çalışıyorsanız ve bir de aileniz varsa durum Daha değişik bir hal alıyor. Devlet burada çocuk başına e, haftada yetmiş üç, yetmiş üç pound, yanılmıyorsam yetmiş üç pound ediyor. Diyelim ki üç çocuğunuz var. Devlet üç kişi, üç çocuk için haftada yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş üç totali maybe yüz yetmiş, yüz kırk, iki yüz yirmi pound'a yakın devlet size çocuk yardımı yapıyor. Eskiden çocuk yardımı e, sınırsızdı. Yani on beş tane de çocuk çocuğunuz varsa devlet on beş çocuğa birden yardım yapabiliyordu. Ama David Cameron döneminden sonra bunu tamamen e, önlemiş oldular. Sadece üçe indirdiler. Çünkü e, inanamayacağın şeyler vardı. Mesela adam yirmi çocuk yapıyor, on beş çocuk yapıyor, on yedi çocuk yapıyor. Çünkü çocuk yardımı bedava yaşamanın bir başka yöntemi. Ço-, düşünün, çocuk başına yetmiş, e, yetmiş üç pound para alıyorsunuz. beş tane çocuğunuz olsa beş çarpı yetmiş üç neredeyse dört yüz pound. Hiç çalışmanıza gerek yok. Böyle bir e, sosyal hayat vardı İngiltere'de ama David Cameron'dan sonra bu e, üç çocuğa kadar indirildi. Eğer bir başka ilginç şey daha söyleyeceğim size. Bunu da çok fazla kişi bilmez aslında. Eğer single anne e, ya da babaysanız, yani çocuğunuza kendi başına bakıyorsanız, devlet size diyor ki kardeşim ben sana diyor çocuklardan ayrı olarak ayda iki yüz iki yüz yirmi pound, yani iki yıl öncesine kadar iki yüz pound'tu. Şimdi ne kadar olduğunu bilmiyorum ama iki yüz on pound da ekstradan sana para veririm. Yani şöyle diyelim ki single anne ve babasınız, üç çocuğunuz var ve çalışmıyorsunuz. Devlet diyor ki sen çalışma, çocuklarına bak, ben sana haftada iki yüz pound, iki yüz on pound öderim. Ayrıca çocuk başına da yetmiş üç pound öderim. üç çocuğunuz varsa iki yüz yirmi oradan, iki yüz oradan dört yüz kırk pound alıyorsunuz. Ve eğer, eğer bilmediğiniz çok da önemli bir şey var. Eğer çocuğunuz varsa devletten e, özellikle belediye evlerine çok rahat yerleşme hakkına sahipsiniz. Yani hamile kaldınız diyelim, kadınlar için söylüyorum, hamile kaldınız diyelim, devlet hemen size bir odalı ev verebiliyor. E, devlet derken daha çok bu işi belediyeler e, destekliyor. Belediye evlerinde kalıyorsunuz. Devlet e, çocuğunuzun sayısına göre size bedava ev veriyor. Diyor ki üç çocuğunuz varsa size en az iki odalı ev veriyor. dört çocuğunuz varsa size dört odalı ev veriyor. Ve e, belediyeler size diyor ki sen diyor oturduğun bu ev için bahçeli, e, oldukça da lüks. Dünyaya meydan okuma evlat, dünyaya meydan okuma evlat. Sen dünyada büyük değilsin. Sen dünyadan büyük değilsin. Sanma yaşarsın sonsuza dek. Sanma yaşarsın sonsuza dek. Bir gün nalları dikersin evlat. Bir gün nalları dikersin evlat. Ne para ne pul adam etmez. Ne para ne pul adam etmez. İnsanı adam eden aklındır evlat. İnsanı adam eden akıldır evlat. Ne inancın ne din ne de başka şey. Ne inancın ne din ne de başka şey. Seni insan eden vicdandır evlat. Seni insan eden vicdandır evlat. Arkadaşlar merhaba. Ben Recep R. Avrupa'dan bildiriyorum. Bu benim ilk videom ve ilk videoda biraz heyecanlıyım. O yüzden kusuruma bakmayın. Size Avrupa'daki Türklerin nasıl yaşadıklarını anlatacağım. Hani Türkiye'de e, görüp de konuştuklarınız var ya, sürekli kendilerini e, büyük göstermeye çalışanlar. İşte onlardan e, onların aslında Avrupa'da nasıl yaşadıklarını ve bilmediğiniz pek çok gerçeği anlatacağım. Ama şimdi Türk Türklerin Avrupa'daki nasıl e, yaşamlarına gelmeden önce Avrupa'daki sistemi anlatmanın çok daha doğru olduğuna inanıyorum. Bu yüzden Avrupa'daki sistemi size bölümler halinde anlatacağım. Bu ilk videoda yaklaşık yirmi dakika falan sürecek. Bu ilk yirmi dakikalık videoda e, Avrupa'daki çalışma yöntemlerini anlatacağım. Ee, aslında Avrupa'da iki türlü çalışabiliyorsunuz. Part time, full time. Ben buna bir de e, üçüncü bir çalışma yöntemi ekledim. Genelde bizim Türklerin çok kullandığı bir yöntem kaçak çalışma yöntemi diye. Part time, full time and kaçak çalışma yöntemi. Şimdi önce e, part time çalışma yönteminin detaylarını vereceğim ve bunun faydalarını e, ve zararlarını anlatacağım. Daha sonra full time'a geçeceğim. Part time çalışma yöntemi e, İngiltere'de e, haftada on altı saat çalışabiliyorsunuz. Devlet size on altı saat çalışma hakkı veriyor ve part time denilen şey haftada on altı saat çalışıyorsunuz. E, ve devlet sizin insanca yaşamanız için gereken parayı ekstra olarak size veriyor. Sistem şöyle çalışıyor. Ee, kısaca anlatayım. Diyelim ki siz haftada on altı saat çalışıyorsunuz ve elinize geçen para yüz elli pound. Devlet bir e, liste yapıyor. Diyor ki sizin insanca yaşayabilmeniz için gerekli olan para haftada dört yüz pound. Sen haftada ne kazanıyorsun? Haftada yüz elli pound kazanıyorsun. Devlet sana diyor ki kardeşim diyor, sen diyor e, yeterli yaşamak için, insanca yaşamak için gerekli olan parayı kazanamadığın için ben sana haftada iki yüz elli pound da ekstradan para ödüyorum, ödeyeceğim diyor. Yani yüz elli pound diyelim çalıştığınız iş yerinden alıyorsanız devlet size işte insanca yaşama sınırını hesaplıyor. üç yüz olur, dört yüz pound olur. Diyelim ki dört yüz pound. Devlet size diyor ki iki yüz elli pound da ben size her hafta vereceğim ve sizin insanca yaşamanızı sağlamış olacağım diyor. Ee, part-time çalıştığınız süre içinde hem devletten yardım alıyorsunuz hem de diyelim ki kursa gittiniz, İngilizce kursuna gittiniz ya da e, başka bir kursa gittiniz, sertifikaya ihtiyacınız var. O sertifika için ödenmesi gereken parayı da ödemiyorsunuz. Yani part-time çalıştığınızda pek çok avantajınız var dezavantajların yanında. Diyelim ki gözlüğünüzü değiştireceksiniz. E, optician'a gittiniz, gözlük e, alacaksınız. E, parasını sizin adınıza devlet ödüyor. Yani part-time çalışmanın çok büyük faydaları var ama e, devletten sürekli yardım almak zorundasınız ve devlete sürekli e, muhtaç içinde olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Eskiden e, bu e, Devletin yardımları çok daha rahat veriliyordu ama son krizden sonra devlet tamamen, e, özellikle David Cameron'ın başbakanlığından sonra devlet İngiltere'de tamamen yardımlar konusunda tamamen değişmiş durumda. E, yardım gene veriyor ama bu öyle eskisi kadar kolay değil. E, araştırıyor, soruşturuyor. Şimdi part-time çalıştığınızda e, devlet size ekstra yardım veriyor ama e, kazandığınız parayı bankada devlet görüyor. Yani on altı saatten fazla çalıştığınızda e, bir, vergi ödemiyorsunuz. İki, sizi çalıştıran iş yeri de vergi ödemiyor. Dolayısıyla e, hem iş yerinin tercihi e, sizi part-time çalıştırmak oluyor, hem de çalışan kişi olarak siz part-time çalışıyormuş gibi görünüyorsunuz ya da çalışıyorsunuz. Ekstradan hiç çalışmadan iki yüz iki yüz elli pound haftada para alıyorsunuz. E, ama part-time e, devletten yardım aldığınız süre içinde e, bunun dezavantajları ne diye soracak olursanız ben hemen söyleyeyim. Birincisi, e, devlet sizin özgürlüğünüzü satın alıyor. Yani e, devlet size para ödediğinde e, devlet sizi aynı zamanda kontrol da ediyor. Yani bankaya ekstradan para kazandığınızda o parayı bankaya yatıramıyorsunuz. Bankada gösteremiyorsunuz. Sürekli evde saklamak zorunda kalı-, kalıyorsunuz. E, yurt dışına tatile gittiğinizde devlet size on günden fazla tatil hakkı tanımıyor. Yani o, on, on günden fazla tatil yaptığınızda devlet diyor ki kardeşim senin kazandığın para bu. Bu kadar tatil yapacak parayı nereden buldun? Şimdi part-time çalış-, çalışıyorsanız ve bir de aileniz varsa durum daha değişik bir hal alıyor. Devlet burada çocuk başına e, haftada yetmiş üç, yetmiş üç pound, yanılmıyorsam yetmiş üç pound ödüyor. Diyelim ki üç çocuğunuz var. Devlet üç kişi, üç çocuk için haftada yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş üç totali maybe yüz yetmiş, yüz kırk, iki yüz yirmi pound'a yakın devlet size çocuk yardımı yapıyor. Eskiden çocuk yardımı e, sınırsızdı. Yani on beş tane de çocuk çocuğunuz varsa devlet on beş çocuğa birden yardım yapabiliyordu. Ama David Cameron döneminden sonra bunu tamamen e, önlemiş oldular. Sadece üçe indirdiler. Çünkü e, inanamayacağın şeyler vardı. Mesela adam yirmi çocuk yapıyor, on beş çocuk yapıyor, on yedi çocuk yapıyor. Çünkü çocuk yardımı bedava yaşamanın bir başka yöntemi. Ço-, düşünün, çocuk başına yetmiş, e, yetmiş üç pound para alıyorsunuz. beş tane çocuğunuz olsa beş çarpı yetmiş üç neredeyse dört yüz pound, hiç çalışmanıza gerek yok. Böyle bir e, sosyal hayat vardı İngiltere'de ama David Cameron'dan sonra bu e, üç çocuğa kadar indirildi. Eğer Bir başka ilginç şey daha söyleyeceğim size. Bunu da çok fazla kişi bilmez aslında. Eğer single anne e, ya da babaysanız, yani çocuğunuza kendi başına bakıyorsanız, devlet size diyor ki kardeşim ben sana diyor e, çocuklardan ayrı olarak ayda iki yüz iki yüz yirmi pound, yani iki yıl öncesine kadar iki yüz pound'tu. Şimdi ne kadar olduğunu bilmiyorum ama iki yüz on pound da ekstradan sana para veririm. Yani şöyle diyelim ki single anne ve babasınız, üç çocuğunuz var ve çalışmıyorsunuz. Devlet diyor ki sen çalışma, çocuklarına bak. Ben sana haftada iki yüz pound, iki yüz on pound öderim. Ayrıca çocuk başına da yetmiş üç pound öderim. üç çocuğunuz varsa iki yüz yirmi oradan, iki yüz oradan dört yüz kırk pound alıyorsunuz. Ve eğer, eğer bilmediğiniz çok da önemli bir şey var. Eğer çocuğunuz varsa devletten e, özellikle belediye evlerine çok rahat yerleşme hakkına sahipsiniz. Yani hamile kaldınız diyelim, kadınlar için söylüyorum, hamile kaldınız diyelim, devlet hemen size bir odalı ev verebiliyor. E, devlet derken daha çok bu işi belediyeler e, destekliyor. Belediye evlerinde kalıyorsunuz. Devlet e, çocuğunuzun sayısına göre size bedava ev veriyor. Diyor ki üç çocuğunuz varsa size en az iki odalı ev veriyor. dört çocuğunuz varsa size dört odalı ev veriyor. Ve e, belediyeler size diyor ki sen diyor oturduğun bu ev için bahçeli, e, oldukça da